Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Telegram soru çözüm grubumuza gelen bence güzel yine bir soruyla karşınızdayım arkadaşlar. Hadi gelin bu soruyu beraber inceleyelim. Şimdi birim kareli kağıtta üç nokta aşağıdaki gibi işaretlenmiştir. Şöyle görüyorsunuz noktaları. Bu noktaların ikisi bir üçgenin köşeleri iken biri de o üçgenin ağırlık merkezidir. Buna göre bu üçgenin alanı kaç birim karedir diyor. Arkadaşlar, hangi ikisi üçgenin köşesi, hangi diğer nokta ağırlık merkezi belirtmemiş. Demek ki hangisi seçilirse seçilsin sonuç hep aynı çıkıyor. Şimdi düşünüyorum. Bunlardan iki tanesi üçgenin bir köşesi, geriye kalan da ağırlık merkezi olacak. Şimdi kafamda daha iyi netleştirmek için rastgele şurada bir üçgen çizelim bakalım. Şöyle bir üçgen çizelim arkadaşlar. A B C üçgeni diyelim. Bir ağırlık merkezi belirleyelim şöyle. G diyelim bu ağırlık merkezine. Ve ağırlık merkezinden rastgele iki köşeye bir doğru çizelim. Gerçekten de bakın mesela B ile şu G'yi birleştirdim. G ile de şu C'yi birleştirdim. Aslında şu üçgenin alanını bizlere soruyor. Bakın şu üçgen ile bu bahsetmiş olduğu şu üçgen aslında aynı. Umuyorum ki burayı anladınız. Şimdi devam ediyorum. Arkadaşlar ben biliyorum ki ağırlık merkezinden köşelere şöyle doğru parçaları çizildiğinde alanı üç eş parçaya ayırır. Çünkü ağırlık merkezi, kenar ortayların kesim noktası, bire iki oran var, kenar ortaylar var. Hepsi bir araya geldiğinde arkadaşlar burada eşit alan olduğunu biliyoruz. O zaman şöyle yapacağım. Ben şuradaki üçgenin alanını bulacağım. Sonra da üç ile çarpacağım. Çünkü asıl üçgenin alanı üç S arkadaşlar. Tamam mı? O zaman şuradaki üçgenin şöyle hemen şuraya yapalım. Şuradaki üçgenin alanını hesaplayalım bakalım. Şimdi arkadaşlar bakın buradaki üçgenin alanını ise şöyle hesaplayabilir miyiz? Şurada bir diyorum ki dörtgen, hatta ve hatta bir kare oluştursak dört çarpı dörtlük. Bu karenin alanından diyorum. Şuradaki parçaların alanlarını bulup çıkarsak içerisindeki mavi bölgenin yani mavi üçgenin alanını bulmuş oluruz. Peki karenin alanı birim kare olduğu için her bir kenar bir, dört çarpı dört on altı diyelim. dört çarpı bir dört, ikiye böldüm. Şu üçgenin alanı iki. üç çarpı iki altı, ikiye böldüm üç. iki çarpı dört sekiz, ikiye böldüm dört. Bunları topluyorum yedi, iki daha dokuz. on altıdan dokuz çıkardım yedi. Arkadaşlar bu yediyi ne yapacağız? Her bir S yediymiş. O zaman cevabımız yedi çarpı üçten yirmi bir olacaktır. Bugünlük benden bu kadar. Başka bir gün başka bir video ile karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.